Evet, tekrar merhaba diyoruz. Doğrusu önemli bir seçimin arefesi olduğuna inanıyoruz. Biz önceki seçimlerde yerel seçimlerin hizmet ve projeler eksenli olarak ele alınmamasından şikayetçiydik. Ancak bu seçimde böyle garip bir tecelliyle 17 Aralık operasyonunu kucağımızda bulunca bizim de gündemimiz birdenbire yerel seçim, yerel projelerden kayıp ulusal ve uluslararası politikalar ekseninde AK Parti'ye yürütülen operasyonları değerlendirme noktasına geldi. Seçmenin de büyük noktada eğilimi bu yönde. Gittiğimiz birçok yerde bu olayı anlamaya çalışan, AK Parti'nin bu olaya nasıl tepki vereceğini, cevap vereceğini değerlendirmeye çalışan sorularla karşılaşıyoruz. Hangi projeleri Batman'a uygulayabileceğimiz, hangi sorunlara hangi çözümleri üretebileceğimiz noktasında değerlendirmeler yaptık. Doğrusu ilk medya toplantısında Batman'ın 72 plakası 72, biz de 72 projeyle çıkmak istiyoruz ama eğer proje sayısı ciddi ağırlıklı olarak 50'de 60'ta kalırsa bunu da 72'ye çıkartmak için zorlamayacağız demiştik. Fakat çalışmalarımızın neticesinde şu anda 90'ı aştığını rahatlıkla ifade edebilirim. Çok değişik başlıklarda çalışmalarımız oldu. Özellikle mühendislik çalışmalarımızın klasik bir espriyle Malkoçoğlu'nun kolundaki kol saati gibi olmadan birçok açıdan Batman'ın reel şartlarına uygun olmasına çok özel bir önem gösterdik. Yönetişim alanında şeffaf, adil ve dürüst bir yönetim vaadimiz var. Başta imar uygulamaları olmak üzere vatandaşın değişik alanlarda adaletsizlik nedeniyle şikayette bulunduğu kararları yapacağımız uygulamalarla halkın denetimini açacağımızı belirtiyoruz. Meclis toplantılarının ve webten canlı yayınlanmasını sağlamak ve meclis toplantı tutanaklarını tam olarak halka yayınlamak. Yani hangi kararı niye aldık, hangi kararı niye almadık ve bir kararı tartışırken katılım meclis üyelerimizin herhangi biri lehte ya da aleyhte hangi görüşü belirtti. Aynı şekilde gelir gider tablolarının da düzenli aralıklarla açıklanması, belediyede toplumun ortak aklını temsil edecek bir resipiler, belki Akiller Meclisi'nin kurulması, mahalle ve kent konseyini daha aktif hale getirecek ama aynı zamanda belediyenin karar alma süreçlerinin de bir parçası olacak mahalle kadın ve gençlik meclisinin kurulması gerektiğini ifade ediyoruz. Kültürel alanda ise eğitim ve kültür noktasında Batman'ın çok ciddi bir potansiyeli barındırdığını ama bu potansiyelin bir türlü bir Batmanlılık temelinde harekete geçirilemediğini düşünüyoruz. Bugün için çok ciddi dünyaya mal olmuş resim Müzik sanatçılarımız var, tıp doktorlarımız var, işte ekonomistlerimiz var vesaire. Bütün bunların var oldukları birikimi, yani bunların geldiği noktayı Batman'ın potansiyeli açısından önemli bir gösterge olarak görüyoruz. Ve burada yapacağımız çalışmalarla bir yerde körelmiş potansiyelleri açığa çıkartmak ve onları önce Batman'a, sonra Türkiye'ye, belki dünyaya mal etmek gerektiğine inanıyoruz. Bu anlamı açla düşünce ve sanat atölyeleri, kültür merkezleri, Kürtçe'ye ilişkin olarak hükümetin attığı adımlara bir koordinasyon oluşturacak ve yerelde Kürtçe talebini daha ciddi bir noktaya getirmek noktasında bir Kürt kültür merkezinin oluşturulması. Kürtçeyi günümüze taşımış olan medreselere çok önemli destekler aktarmak suretiyle bu milletin medreselere olan borcunu bir yandan ödenmesi, diğer yandan medreselerin tarihsel olarak yüklenmiş olduğu ana dilde eğitim pratiğinin geleceğe de aktarılması açısından önemli olduğuna inanıyoruz.